Değerli dostlarım, Rusya'nın iç yapısındaki, iç siyasetindeki gelişmeleri izlemekte büyük yarar olduğunu daha önce de ifade etmiştim. Yani Wagner patronu Evgeni Prigojin'in yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç günü tam yirmi dört saat süren ve birliklerini Moskova'ya iki yüz kilometre mesafeye kadar göndermesine neden olan ayaklanmasından sonra Rusya'da yaşanılanları izlememek büyük bir şaşkınlık örneği olur. Çünkü sonuç itibariyle eşyanın tabiatına uymayan işler yaşıyoruz. Nedir eşyanın tabiatına uyması? Rusya gibi bir devlette elinizdeki yirmi beş bin silahlı adamla koskoca Rus İmparatorluğu'na, Moskova'ya baş kaldırırsanız sizin başınızı ezerler. Eşyanın tabiatı bu. Yani Rusya'yı tanıyan bütün milletler bunu böyle görür. Yani Evgeni Prigojin denilen bir adamın lokantacılıktan, cateringçilikten savaşçılığa yönelmiş bir adamın yirmi beş bin askeriyle Rusya lideri Vladimir Putin'e kelimenin tam anlamıyla posta koymasından sonra yaşanılabilecek şey buydu. Olmadı. Araya Alexander Lukashenko denilen bir zat girdi, Belarus lideri. Hatırlatıyor. Çünkü yirmi birinci yüzyılın sosyal medya alışkanlıkları hepimizi balık hafızalı yaptığı için fikri takip yapmak zorunda kalıyor. Ve Alexander Lukashenko sayesinde bir anlaşma yapıldı. Kan dökülmesin anlaşması ve o anlaşma çerçevesinde de Putin e, hakkındaki bütün e, iddialardan, ki sabah adam hakkında hain demişti e, Prigo, e, Putin, akşam saatlerinde neredeyse çorba ısmarlayacaktı. Böyle bir durumla karşılaştık. Tabii bu esasında bütün refleksleriyle Çarlık Rusyası görünümü veren Rusya'nın Kremlin denilen o sarayının duvarları arasında farklı güçler fırtınası estiğini ve bunun doğrudan doğruya Rus ordusunun bünyesine kadar yansıdığını gösteren bir gelişmeydi. Hep merak ettik adam nerede diye. Adam gayet rahat bir gün Sankt Petersburg'da çıktı ortaya. Sonra yine bir gün Minsk'te çıktı. Sonra bir gün on beş bin askerini sevk etti, Belarus'taki bir askeri kampta çıktı falan filan. Ama her dakika işte bu arada bazı üst düzey Rus generallerin görevden alındıkları görüldü. Ve genel kanı da şuydu: Ee, Amerikan C I A Başkanı William Burns, ki eskiden Moskova'da büyükelçilik yapmış bir adamdır. Onun yaptığı açıklamada şu dedi, şunu dedi C I A Başkanı: biz Putin'i tanıyoruz. Er geç bütün yaşanılanlar, yaşanılanların bedelini Evgeni Prigojin'den çıkarır. O yüzden ben onun yerinde olsam yediğime içtiğime dikkat ederim. Çeşnici başımı değiştirmem dedi. Ne demek? Yani bir zehirlik canı var demek. Herkes de bunları tabii doğal olarak ben de yorumladım falan. Fakat bugün, daha doğrusu dün, sosyal medya üzerinden ortaya çıkan bir fotoğraf bütün bu konuşmaların biraz erken olduğunu, esasında Vladimir Putin'in Evgeni Prigojin'le ilgili herhangi bir pro- problemi olmadığını göstermesi bakımından önemliydi. Çünkü Rus lider Saint Petersburg'da Afrika liderlerini topladı. Başarılı bir e, toplantı değil, onu söyleyeyim. Daha önce de başka videolarımda da söyledim. Son e, Rusya-Afrika zirvesine kırk dört devlet başkanı katılmış Afrika'dan. Buna on yedi katıldı. Bazıları hiç ortalıkta gözükmedi. Bazıları büyükelçi düzeyi, bazıları Dışişleri Bakanı düzeyinde falan geldiler. Yani Rusya kendine yakın olan on yedi Afrika ülkesiyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Fakat Rusya'nın Afrika politikası denince Libya'dan başlayıp Orta Afrika Cumhuriyeti, Mali, Sudan, Çad, bütün her yere de baktığınızda Wagner şirketi öne çıkıyor. Wagner sayesinde Rusya Afrika'da kendine bir zemin elde ediyor. Bakın İ harfine koyacağım. E, Nijer'le ilgili, e, Nijer'deki darbeyle ilgili videoma bugün bakın. Orada da tamamen Wagner'in varlığı var ve Rusya'nın parmak izleri var. O yüzden e, Evgeni Prigojin'siz bir Afrika zirvesi olabilir miydi? Olamayacak mıydı? Böyle de bir soru vardı. Cevabı aldık. Evgeni Prigojin gayet böyle e, yaz günlerine göre şık, e, casual diye adlandırılan, hani böyle biraz spor e, bir kıyafet içinde Afrikalı bir e, yöneticiyle el sıkışırken gözüküyor. El sıkışırken gözüküyor. B B C çok hassas bir çalışma yapmış. Takdir ettim. Medya bu tür çalıştığı zaman hoşuma gidiyor. Yani e, o bizim ülkemizde unutulan kavramlar üzerinden konuşuyorum şimdi. E, o fotoğrafı almış.
Ve fotoğrafın background'u var, arka tarafı var. Oraya bakınca e, Trezzini Palace Hotel Saint Petersburg çıkmış. O fotoğrafın arkadan gözüken görüntüsünde Trezzini Palace Hotel e, Saint Petersburg. Bir defa o el sıkışma orada. Sonra bakmış B B C, Trezzini Palace Hotel Saint Petersburg Wagner'e ait. Adamın kendi oteli. O da bir şey. El sıkıştığı Afrikalı yöneticinin görüntülerini yüz tanıma sistemine yüklemişler ve adam Orta Afrika Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Protokol Başkanı Freddy Mozaklaka çıkmış. Sonra onu tekrar tekrar karşılaştırmışlar. Evet, yüzde yüz o çıkmış. Adamın şurasında hani bütün konferans ve fuarlarda taktığımız şey vardır ya, kimlik. Şey, şöyle gözüküyor. Şöyle bir şey. Onu almışlar. Onu bilgisayara yükleyip yapay zekada incelediklerinde Saint Petersburg'daki Afrika zirvesinde kullanılan e, kimlik kartı olduğu anlaşılmış. Böylece e, bunun bir fake fotoğraf olmadığı, sahte fotoğraf olmadığını doğrudan Evgeni Prigojin'in Rus lider Vladimir Putin'in bir başka sokağında Afrikalılarla görüşmeleri sürdürdüğü anlaşılmış. Ortaya çıkmış. Şimdi tabii bu çok önemli. Niye önemli? Çünkü bir yanda Sergey Shoigu ve e, Gerasimov hayatlarına devam ediyorlar. E, Genelkurmay Başkanı, ama öbür yanda da onları neredeyse öldürmeye hazırlanmış olan Prigojin Rus liderle beraber Afrika zemininde çalışmaya devam ediyor. Böyle bir durum var. E, ve e, Wagner'i çok yakından takip eden Dimitri e, Şay, Wagner'in bir e, Wagner'in açısından Orta Afrika Cumhuriyeti'nin bütün Afrika'nın merkezi olduğunu da ifade eden bir açıklamada bulunmuş. Şimdi bu durum ilginç. E, bu durum e, Vladimir Putin'in baştan beri Amerikalıların söylediği gibi e, Kremlin'deki fraksiyoner çatışmalara net bir ağırlık koyamadığını göstermesi bakımından önemli.
Böyle bir durum var. Ve bu durum her geçen gün kendini biraz daha gösteriyor. O zaman Evgeni Prigojin tek başına mı? Tek başına bu postaları atıp bunu mu? Hayır. O zaman Evgeni Prigojin'i bir gün yirmi dört Haziran günü o cepheye süren bizim daha henüz adını bilmediğimiz bir güç var Rusya'da. Bu gücün Putin olmadığı konusunda kanaat birliği müthiş. Göreceğiz. Hoşça kalın.